Abdurrahman çok hiperaktif bir çocuktu. Çok yaramaz bir çocuktu, zor bir çocuktu. Yani kolay bir çocuk değildi.
Annem de eskiden Almanya'da büyüdüğünden kaynaklı orada da 3 yıl boyunca atletizm branşıyla ilgilenmişti kendisi.
Ben de Oberhausen'da yaşadım, büyüdüm ve atletizmle o şekilde hani orada başladım, ilgilendim.
Tabii o spora birazcık daha duyarlı olduğundan dolayı tabii olur falan dedi.
Onun için Abdurrahman'ı o şekilde yönlendirdim, <laughs> öyle mi diyeyim?
Okulumuzda puanlı atletizm seçmesi yapıldı. Okul genel olarak yani ben 4. sınıfa giderken 8. sınıflarla beraber birinci oldum genel klasmanda. Okul takıma dahil oldum o esnada. Sonrasında ailemle görüşüldü.
Hani spora gitsin, yorulsun, gelsin o şekilde. Yani o şekilde başladı bizim spor hayatımız.
Spor hayatıma başladım ve birçok yarışmalarda ilçe, il, Türkiye çapında yani ilklerde tabii 8, 3, 2, 1 olmak şartıyla ailemin de artık inancı bana karşı artmış oldu.
Düzenli, disiplinli bir şekilde biz sporumuzu, antrenmanlarımızı yaptık.
Sonra Türkiye Yıldızlar yarışmasına dahil olduk. O hedefimizdi, yani artık durumum çok iyiydi. Yıldızlar Türkiye rekorunu kırdım. 8.29 3000 metre branşında.
Çok disiplinli büyüdü. Çok yani planlı, projeli diyelim ona. Çok disiplinli ve kurallı büyüdü. Haftanın 3 günü hep stadyumdaydık zaten.
Ben Enka Spor Kulübü adına ilk Yıldızlar Türkiye rekorunu kırdıktan sonra 2015 yılına dahil oldum. Ardından bir yıl kaldıktan sonra antrenörüm Levent Ateş'in Galatasaray Spor Kulübü'ndeydi. 4 yıl Galatasaray Spor Kulübü adına yarıştım. Ardından 2020 yılında da Enka Spor Kulübü'ne tekrar dahil oldum.
Abdurrahman'la 2015 yılında aslında yollarımız kesişti. Daha önceki yıllarda da küçüklük hallerini biliyorum. Fakat o zaman ilk başta da antrenörüyle spor hayatına devam etmekteydi. 2015 yılında artık bir ekip oluşumuna girdik hep beraber.
2015 yılında Levent Hocam'la beraber bir ekip oluşturduk biz. İlk tanışmamız öyle oldu. Zaten onun öncesinde de çok idol olarak görmüş olduğum sporcular arasındaydı kendisi. Bir Halil Akkaş vardı. Bir de Levent hocamız vardı. Kendisi de İzmir'de yaşadığından dolayı birçok kez onu kendisini görüyorduk. Sonrasında yaklaşık olarak 8 yıldır halen beraberiz zaten.
2015 yılından beri ben de aktif olarak spor yaptığım dönemler kendisi bizim yanımızda olmayı tercih etti. Bu şekilde bir Yola girdik.
İlk milli takım sporculuk hayatımda Jimnazyat, Brezilya'ya gittim. Orada da dünya 8.si olmuştum. Ve artık tabii üstüne kata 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 daha da farklı bir hal almış oldu bu durum.
2022 yılına kadar yanımda olarak kendi gözetimimde beraber çalışmalarımızı sürdürdük. 2022 yılı, 2023 yılında da aktif spor hayatımı sonlandırıp tamamen Abdurrahman'la ilgilenmeye başladık.
Şu anda da 2 sezondur kendisinin sporcu kariyeri bittiğinden dolayı antrenörlük hayatına geçmek istedi. Ve ben de kendisiyle hala devam ediyorum.
Benim gençlik dönemimle Abdurrahman'ın gençlik dönemindeki dereceler hemen hemen aynı. Ben artık büyüdükçe işte 24 yaşında Dünya Üniversite Şampiyonası'nda dördüncülük elde ederek orada 3.39'da ben de Türkiye tarihinde gelmiş geçmiş en iyi dördüncü dereceyi koştum.
İlk önce Dünya Şampiyonası, ardından da 3000 engel branşında olimpiyat kotası almayı hedefliyoruz antrenörle beraber.
Salon için 3.44 dereceye sahiptim. Onu şimdi kendi sporcum olan Abdurrahman da bu sezon en iyi derecesini işte salonda koşarak 3.44 yaparak benim dereceme, salon dereceme yetişti. Şimdiki amacımız tamamen benim 3.39'umdan daha iyi, onun 3.39'un altını görmesi için çalışma sarf ediyoruz.
Yani şu anda emin adımlarla ilerliyoruz. Performansımız tabii ne gösterecek, ne edecek bilmiyoruz ama elimizden gelen yapmaya çalışıyoruz yani bu durum içerisinde.
Spor ahlakı bizim için zaten hayatın en önemli unsurlarından bir tanesi. Biz hep şunu söylüyoruz. Önce ahlaklı olacaksın.
İyi bir birey olsun, vatanımıza, milletimize iyi bir sporcu olsun, bayrağımızı taşısın.
Onun dışında bir şey istemedik. Yani ahlaki değerlerinin her zaman için iyi olmasını istedik.
Abdurrahman'la zaten çalışmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi kendisinin her şeyden önde düzenli, disiplinli ve ahlaklı bir sporcu olması. Ahlakın olacak ki sportif başarın onunla birlikte seni yukarılara taşısın.
İdol olarak görmüş olduğum sporcular arasındaydı kendisi. Bir Halil Akkaş vardı, bir de Levent hocamız vardı.
Fair play almamdaki en önemli olaylardan bir tanesi de Yunanistanlı sporcu arkadaşımızın çivilerinin uygun olmadığını, benim de her zaman yedekte bulunan çivilimi kendisine gösterip bununla yarışabileceğimi, olmazsa altındaki çivileri de verebileceğimi söylememin zarfında gelen bir öykü ve sporcunun orada yani benim ona yardım ettiğim bir unsurla, bir mücadeleyle şampiyonlukla taçlandırması.
Aslına bakarsanız bu hayat çok güzel bir hayat. Çünkü spor kültürünü bir kere benimsemiş oluyorsunuz. Yaşının ilerleyen vaatlerinde anlayabiliyorsunuz.
2010'un Dünya Gençler Şampiyonası'nda Moncton, Kanada'da ilk Henrik Ingebrigtsen'le koşma fırsatını o zaman biz yakaladık.
Dışarıdaki ülkelere bakıldığı zaman, yani örnek alabileceğimiz ülkelere bakıldığı zaman ciddi anlamda bizim de bizden sonraki nesillere de bu sporu tanıtmamız gerektiğini düşünüyorum.
İşte Jakob Ingebrigtsen, Filip Ingebrigtsen kardeşler artık <laughs> dünyada yer almaya başladı. Dünya atletizm piyasasında öyle söyleyelim.
7.57'm vardı benim 3000 metrede. 3.45'te 1500 metrem vardı. Ben 7.53 gibi bir dereceye çektim 3000 metre branşını.
Şimdi işte Abdurrahman'ı onlarla mücadelesi için bayrağı ona teslim ettik. Kişisel en iyi derecesini bu sene koştu. 7.58'i varken 7.53 gibi bir dereceye indirttirdik biz onu düzenli çalışmayla.
Tabii deprem felaketi falan vesaire olmasaydı daha iyi bir performans gerçekleştirebilirdik. Ancak tabii durum çok kötüydü bizim için de. Ardından 1500 metrede 3.44 gibi bir derece elde ettim.
Bunun yanında 3000 bize 5000 koşabileceğinin, 5000'i iyi koşabileceğinin sinyalini verdi. Bunun yanında bir tane de 3000 metre engel kategorisinde bir olimpiyat barajı denemeyi hedefliyoruz.
2023 yılında 4 Şubat'ta Belçika Gent'te en iyi derecesini koşarak Türkiye tarihinde gelmiş geçmiş en iyi 4. sporcu oldu yerli sporcular arasında. Yaşının genç olması itibariyle geleceğe olimpiyatlara da bir ışık, bir ümit saçtı. Bizleri daha çok iştahlandırdı.
Oğlumun hedefi çok yüksek, hırslı bir çocuk. Yani birincilik devamlı, yani hep başarı istiyor. Başarı isteyen bir birey. Biz de zaten hani başarısı için ilerletmek için zaten kendisi çok hırslı bir çocuk.
Koştuğu derece gayet güzel bir derece. İşte dediğim gibi Türkiye tarihinde yer edinmiş bir derece olarak kayıtlara girdi. Bir sonraki işte hedefimiz de tamamen onun olimpiyatlara gitmesi için en iyi performansı sergilemesini, en iyi antrenmanlarını yapmasını, bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
İlk hedefimiz birçok sporcu gibi olimpiyat hedefimiz, hayalimiz.
Ben oğlumu iyi yerlerde, olimpiyatta görmek istiyorum. O şekilde. Yani iyi yerlerde olsun istiyorum.